Sizlerle bugün güzel bir poğaça yapalım. Kolay poğaça deniyor. İsmi değişiyor yani yörelere göre. Kıyır kıyır. 5 dakikalık poğaça diyelim biz buna. Şöyle malzemelerimiz: 3 yumurta, 1 bardak yoğurt. Hepsini koyuyorum. 1 bardak sıvı yağ, tuzunu koyuyorum ve 2 tane kabartma tozu kullanıyorum. Burada da biraz yağ erittim. Onu koyacağım, soğusun bekliyorum. Sıcak olmasın. Şöyle bir elleyelim, biraz daha soğusun. Ve içine koyacağım ekşimeyi, üzerine süreceğim yumurta. Tüm malzemelerimiz bu kadar. Evet, erittiğim yağ katıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Güzelce bir sıvı malzemelerimizi karıştıralım. Yoğurdumuzu, yumurtamızı, yağımızı, tuzumuzu hepsini kattık. Bir tek kabartma tozları kaldı. Şimdi unumu katıyorum. Unum Sinangil un. Çok güzel bir un. Bunu yaparsam süper oluyor. Unumu kattım ve burada kabartma tozlarım. 2 tane de kabartma tozu katıyorum. Bunu torunum çok sevdi. Mucize. Yemelere doyamıyor. Anneannesinin canı. Bismillah diyerek şimdi ne yapıyoruz? Kabartma tozlarımızı kattık ve yoğuruyoruz. Torunum çok seviyor demiştim, evet. Bayıldı bu poğaçaya. Keşke gelme şansı olsa yavrum. Belli olmaz. <laughs> Anneannesi hani evrene güzel mesaj yolla diyorlar ya. Ben güzel mesajları göndereyim. Benim kalbim güzel, temiz kalpliyimdir. Ne istersem, ne dilersem olur. Bir bakmışım mucizem de gelir. Niyeti yok ama olsun. Belli olmaz.
Ben eşim askerken 18 ayda o zaman askerlik. 5 aylık kızımı bıraktı, askere gitti yani. Erken evlendik. 18'de evlendim. Neyse işte bir gece oturuyoruz kayınvalidemle rahmetliyle. Dedim ki sanki bu gece eşim Kerim gelecek diye. Kerim eşimin ismi. <laughs> O da bana espri yaptı. Senin canın öyle istiyor da. Sonra neyse ben gece mektup yazıyorum eşim. O zaman telefonlar yok. Köyde vardı telefonlar. Köy içinde kahvenin yanında bir tane telefon var. Oraya da biz gidemezdik tabii ki. Aradığı zaman kayınpederim giderdi konuşmaya. Biz mektuplaşırdık yani eşimle. Sevgiliyken olduğu gibi. Bizim de hala mektuplarımız vardır. <laughs> Saklamışımdır yani mektuplarımızı. Ben o gece eşime mektup yazıyorum. Mektubumda da dedim. Sanki canım bu gece gelecekmişin gibi içimde öyle bir his var dedim. Sen sabaha 4-5 sıraları eşim gelmez mi? Neredeydi? Kayseri'de yapardı galiba. Sivas'ta mı? Tabii. Kayseri'den Sivas'a geçti. Oradan da İstanbul'a posta gidecekmiş bir adrese. Bilen var mı demiş İstanbul'u. Benim eşim de İstanbul'da çalışmıştı askerden önce. Ben demiş bulur veririm bu paketi yerine götürürüm. Eşimi göndermişler. Yani öyle bir sürpriz oldu ki. Benim de içimden geçen kabul oldu yani. Nereden nereye bak kimsenin aklına gelmez. Allah tarafından mı malum oluyor artık. Rüyalarımın da çoğu çıkar. Rüya görürüm mesela. Rüyalarım da çıkar. Hissettiğim şeyler de olur. Artık burcumun özelliği mi, Başak Burcuyum. Temiz kalpli olan insanlara da malum olur derler. Oluyor yani bazı şeyler bana malum. Ben eşim sabaha karşı kapı bir vurdu. Eşim karşımda. Mektubu okudu yani. Mektubu yazmıştım. Mektubu <laughs> ona gitmeden kendisi okudu geldiğinde. Daha o mektuplarımızı saklarım. Sevgiliyken olan mektuplarımızı saklarım. Dururlar. Şimdi biraz daha un ilavesi yapalım.
Arada bir bakarım yani mektuplarımıza. Maziye. İyi ki de varmış bak mektuplar. Şimdi telefonda bir şey kalmıyor. Yazıyorsun gidiyor. Siliyorsun. Ama mektup yazı kalıyor. Asker karısı da kaldım yani sizin anlayacağınız. 18 ay hem de. Şimdiki gibi değil 6 ay. Oğlum da 12 ay yaptı. O da kötü yerde yani. Beytüşşebap'ta yaptı. Korku korkarak yani geçirdik onun askerliğini hep. Karakolda. Bir şey olacak diye. O zamanlar tehlikeliydi. Allah'ım tüm askerleri korusun. Şimdi güzelce nereden nereye gittik? Poğaçadan askerliğe gittik. Yoğurmaya devam. Yoğurmaya devam. Tam yoğururken kızım aradı. Kapattım, onunla konuştum. Hamuru da hallettik tabi arada konuşurken. Yoğurdum yani, ununu ilave ettim. Ve şimdi şeklini vereceğim. Burada da kurabiyelerim pişti. Harika oldu. Mis mis. Şimdi hamurumu alıp oturma odama gidiyorum. Tepsiye güzelce şeklini veriyorum. Poğaça hamurumu güzelce yoğurdum. Ekşimikle şöyle peynirimi de karıştırdım. Tepsimi de yağladım. Yumurtamı da aldım. Güzelce poğaçalarımın şeklini vereceğim. İçine de peynirini koyacağım. Üzerine de yumurta sarısını süreceğim. Bismillah diyerek başlıyoruz. Şöyle poğaçamızdan alalım. Poğaça hamurumdan böyle kopardım. Şimdi şeklini veriyorum. Kolay poğaça. Yap hemen fırına ver. Bekletmek yok. Şöyle biraz peynirini de koyalım. Ve kapatalım. Yarım ay şeklini veriyorum. Ve tepsiye koyuyorum poğaçalarımı. Tekrar koparıyorum.
Peynirimizden alıyoruz. Peynirle ekşimeyi karıştırdım. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Ne isterseniz o malzemeyi kullanın. Patatesli, kıymalı, sade, zeytinli her şey olabilir içine. Böyle yapıp tepsiye koyuyorum. Burada kapatalım, videomuz daha fazla uzun olmasın. Ben devam ediyorum. Poğaçalarımın şeklini verdim. Şöyle bir çatal aldım. Kenarlarını hem iyi kapansın hem de güzel olsun diye şöyle çatalla bir şekil yapalım. Yapmayabiliriz de, böyle de fırına verebiliriz. Sorun değil. Bu size kalmış yani. Böyle devam ediyorum ve bütün poğaçalarıma aynı şekli veriyorum. Daha da uzatmayalım. Yumurta sarısı sürülecek. Poğaçalarımın kenarlarına gördüğünüz gibi şöyle şekiller verdim bastırarak. Ve şimdi yumurta sarımı biraz sıvı yağ koydum. Çırpalım ve güzelce sürelim. Poğaçalarımızı da fırına verelim. Yumurta sarılarını da sürelim. Misleri sonlandıralım. Poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürdüm. Şimdi de çörek otu verelim biraz. Hem şifa hem lezzet olsun poğaçalarımıza. Yiyenlere de şifa olsun.
Tamamdır. Fırına götürüyorum poğaçalarımı. Poğaçalarımı fırına veriyorum. 175 dereceye 30 dakikaya ayarladım. Şu poğaçaların güzelliğine bak. 5 dakikada mis gibi poğaçalar kıyır kıyır. Poğaçalarım pişti. Misler gibi, şuraya bakın. Harika poğaçalar oldu. Sıcak sıcak kıyır kıyır. Peynirli poğaçalarım. Mis mis. Poğaçalarım oldu. Gayet de güzel oldu. Kıyır kıyır mis gibi sıcacık peynirli poğaçalarım. Ve poğaçaların yanına tabii ki güzel de bir anne kurabiyesi yaptım. Evet, tabii en güzel yakışan kısır yaptım. Menüyü tamamladım. Olmazsa olmaz çayımızı da demledik. Ne diyoruz her zamanki gibi? Yaparsanız size de afiyet olsun. Poğaçalardan bize de afiyet olsun.